Selamlar. Bu videomuzda yüze uyguladığımız dolguların türleri ve birbirlerinden farklarından biraz bahsetmek istiyorum. Dolgular uzun yıllardır kullanılan e, çeşitli maddeler e, içeren e, malzemeler. Tarihsel önemi olan iki tür dolgumuz var. Bunlardan birisi kolajen bazlı dolgular. Bunlar açıkçası çok miktarda alerji yaptıkları için e, şu an günümüzde çok çok fazla kullanılmıyor. Yine çok duyduğunuz belki de e, bu yüzdeki kötü, efendime söyleyeyim doğal olmayan görünüme yol açan sıvı silikon dolgular. Bunların da pek çok yan etkileri görüldüğü için günümüzde pek çok doktor bunları kullanmıyor artık. Ben bugün bugünlerde piyasada bulunan kullanabileceğimiz dolgulardan biraz bahsetmek istiyorum. Onların ayrıntılarına girmek istiyorum. Öncelikle günümüzde en çok kullandığımız dolgu hyaluronik asit dolgusu. Neden hyaluronik asiti bu kadar tercih ediyoruz? Pek çok sebebi var. Birincisi zaten vücudumuzda bulunan cildimize canlılığını, ondan sonra gençliğini veren bir madde hyaluronik asit. Zaten buna bu yüzden ihtiyaç duyuyoruz. Ee, bu vücudumuzdaki maddeyi vücudumuza verdiğimiz zaman herhangi bir yan etki, bir alerjik reaksiyon görmüyoruz. Aynı zamanda hyaluronik asit tercih etmemizin en önemli sebeplerinden birisi, e, bazen tabii ki istediğimiz sonuçları elde edemiyoruz dolgularla. Mesela bir bölgeyi istediğimizden daha fazla doldurabiliyoruz. Veya dolgunun bir yan etkisi görülebiliyor ve biz artık o dolguyu orada istemiyoruz. İşte hyaluronik asitin en önemli etkisi burada çıkıyor. Çünkü hyaluronik asidi eritebilen, ona karşı e, hemen enjekte edildiğinde bunun yan etkilerini ortadan kaldıran, o bölgeyi e, eski haline döndürebilen e, hyaluronidaz denilen bir maddemiz var. Yani bunun bir antidotu, karşı e, etkisini ortadan kaldıran bir madde var. Bu çok büyük bir silah. İstediğimiz zaman bu dolguyu eritebileceğimizi bilmemiz bizim için çok büyük bir rahatlık. Tabii ki hasta konforu açısından da çok büyük bir rahatlık sağlıyor. Bu yüzden hyaluronik asitleri tercih ediyoruz. Aynı zamanda hyaluronik asit çok uzun süre vücutta kalmadığı için, eridiği için kalıcılık süresi yapılan bölgeye, maddenin cinsine, yoğunluğuna, e, yapılan bölgenin derinliğine göre değişmek üzere altı ay ile on sekiz ay arasında kalan maddeler. E, bu bir açıdan iyi, bir açıdan kötü. Çünkü e, işte belirli bir masraf yaptığınız bir şeyin on sekiz ay sonra kaybolması çok hoş bir şey değil. Ancak zaten bu yaptığımız işten çok hoşlanmadıysanız, Meydana gelen değişiklik sizin hoşunuza gitmediyse biliyoruz ki bu gidecek. Yani ömür boyu yüzünüzde bunu taşımak zorunda değilsiniz. Bu da bize büyük bir rahatlık sağlıyor. Bu yüzden etkisinden emin olmayan şüpheci hastalar, vücudunda kalıcı bir değişiklik yapmak istemeyen hastalar için bir tercih olabilir. Çünkü e, nasıl olsa eriyeceğini biliyorsunuz bunu. Diğer piyasada olan bir başka dolgu türü de kalsiyum hidroksiapatit. Yine bu vücudumuzla uyumlu, vücudumuz tarafından eritilebilen bir madde. Zaten kemiklerimizde de mevcut olan bir madde. Bunun bir jel formu e, bu uyguladığımız madde. Farkı ne? Bunun bir antidotu yok. Yani istediğimiz zaman eritemeyiz bunu. Kalıcılık süresi bir miktar daha uzun. Yaklaşık bir yıl kadar kalıcılığı var vücudumuzda. Açıkçası çok çok aşırı derecede tercih ettiğimiz bir madde değil. Daha ziyade vücudumuzun bazı bölgelerinde, işte ne bileyim ses tellerinde, e, sesimizde değişiklik yapmak için tercih ettiğimiz e, bir madde türüdür. Poliyellaktik asit denilen bir başka tür var. Bu da yine vücudumuzla uyumlu, vücudumuz tarafından eritilebilen bir madde. Aynı zamanda kolajen sentezini çok miktarda arttırdığı biliniyor. Bu madde kullanılabilir. Çok tercih ettiğimiz bir madde değil çünkü yine bunun antidotu yok. E, kalıcılık süresi ise iki yıl civarında. Polimetil metakrilat denilen bir başka maddemiz var. Bu yıllardır tıpta uygulanan bir malzemenin jel haline getirilmiş bir formu. Bu biraz daha e, kalıcı. Yani kalıcıya yakın olarak düşünmek lazım bu formu. E, bu daha ziyade daha önce dolgu uygulanmış, bu dolgulardan çok mutlu olmuş, e, değişiklik gerçekten kendisini tatmin etmiş insanlarda işte bu biraz daha kalıcı olsun, bu bir, e, geçmesin, e, daha uzun süre kalsın diye e, düşünen insanlarda yapılabilecek bir dolgu türü. Tabii ki e, bir dolgu türünden daha bahsetmek lazım. O da vücudumuzdan alınan yağın işlenerek yüzümüze enjekte edilmesi. Bu tabii ki sentetik bir dolgu değil. Bu sizin direkt vücudunuzdan e, alınarak, işlenerek, size verilerek yapılacak organik bir dolgu. E, bunu da çok tercih ediyoruz. Bu da çok hoş. E, buradaki problemler şunlar. Bir kere kalıcı bu. Hiçbir zaman vücudunuzdan gitmez. Ancak hepsi kalıcı değil. Mesela diyelim ki beş cc verdiğimiz zaman, e, yüzümüzü beş cc'lik bir yağla doldurduğumuz zaman bunun kişiden kişiye, durumdan duruma, yapılan bölgeye göre değişmekle birlikte yaklaşık yüzde ellisi, bazı yazarlara göre, bazı e, doktorlara göre yüzde otuzu, bazılarına göre yüzde yetmişinin kalıcı olduğu düşünülüyor. İşte e, belirli bir süre geçtikten sonra yaklaşık bir e, bu işin yapıldıktan sonraki ilk altı ay sürecinde yoğun bir erime dönemi görülüp ondan sonra tekrar canlanıp vücudunuzda kalan miktarı diyelim ki yüzde ellisi sürekli olarak kalıcı e, oluyor. İşte problem de burada. Çünkü kimde ve ne zaman ne kadar miktarının kalacağı belli değil. E, bu yüzden bu bölgeye diyelim ki biz beş cc yaptık ama bu beş cc'nin iki buçuk cc'si mi kalacak, sizde iki cc'si mi kalacak, yoksa beş cc'nin beş cc'si de mi kalacak, bunu bilemiyoruz. Burada bazı öngörülemez sonuçlar olabilir. Bu yüzden bazı endişelerimiz var ama benim de çok tercih ettiğim, çok hoşuma giden yöntemlerden birisi. Bir farkı da diğer uygulamalar ofis ortamında lokal anesteziyle veya hiçbir anestezi yapmadan uygulanabilirken bunun için çoğunlukla bir ameliyathane ziyareti gerekiyor. Çünkü işte karnınızdan, göbeğinizden, bacaklarınızdan aldığımız az miktarda yağı şekillendirebilmemiz lazım ve bunu yüzünüze verebilmemiz lazım. İşte bu sebepten bir ameliyathane ziyareti gerekir. Aynı zamanda bir fark olarak da <clears throat> belirtmek gerekirse burada işlem sonrasında şişlik ve morluk biraz daha yoğun olur ve bunun kendine gelmesi, e, toparlaması, eski haline dönmesi üç haftalık bir periyodu gerektirebilir. Ama mesela hyaluronik asit dolgularında böyle bir şey yok. Ee, herhangi bir şişlik, morluk veya reaksiyon meydana gelmediği takdirde ertesi gün, e, hatta öğleden sonra günlük hayatınıza normal bir şekilde anında dönebilirsiniz. Artı herhangi bir ameliyathane, işte anestezi ihtiyacı gerekmeyecektir. İşte bu sebeplerden tüm anlattığım bu e, özelliklerden dolayı günümüzde ben ve pek çok e, doktor açıkçası hyaluronik asit dolgularını tercih ediyoruz. Hyaluronik asit dolgularının avantajları e, çok uzun süre kalmaması, hoşumuza gitmezsek bir daha yapıla, yapmayabileceğimiz. İkincisi, hoşumuza gitmeyen bir şey olduğunda onu hemen eritebileceğimiz. Ee, yine teknoloji olarak üzerinde çok çalışılmış, çok çeşitli türleri olan, E, yüzümüzün çeşitli bölgeleri için farklı farklı, tabii ki bize avantaj kazandıran materyallerin olduğu, derin bölgelere yapılacak dolgu, e, hyaluronik asitlerin farklı, yüzeyel bölgelere yapılacak hyaluronik asitlerin farklı olduğu, arkasında çok derin bir teknoloji barındıran, e, aynı zamanda yapıldığında hastanın e, hemen sonuç alabildiği, etkisini iki üç gün içerisinde görebildiği, yine yapıldığında hemen günlük hayatına dönebildiği ve sonuç olarak da hem doktoru hem e, kişiyi çok memnun eden sonuçlara yol açtığı için açıkçası hyaluronik asit dolgularını daha çok tercih ediyoruz günümüzde.